Herkese merhaba sevgili gençler. Bugün sizinle matematik ders kitabındaki sayfa 202'den başlayan 4. ünitenin değerlendirme sorularını çözmek istiyorum. İsterseniz başlayalım. Ne diyor birinci soruda? Aşağıdaki doğru denklemleriyle doğruların eğimlerini eşleştirin. Şimdi bu şekilde denklemler verildiğinde biz nasıl acaba buluyorduk eğimleri? Ne demiştik? Hatırlarsanız derste. Demiştik ki y'yi yalnız bırak, y'nin katsayısı 1 olsun. Eğer ki y'nin katsayısı 1 ise zaten hiçbir sıkıntınız yok arkadaşlar. Direkt olarak x'in katsayısını eğim olarak kabul edebiliyorsunuz. Yani şunu söylemek istiyorum. Burada birincide baktığım zaman y'nin katsayısı 1 mi? Evet 1. X'in katsayısı 5 olduğu için demek ki burada nedir diyorum? Eğim birincide 5'tir. O zaman kiminle eşleştiriyorum? Birinciyi D şıkkıyla eşleştiriyorum arkadaşlar. Yani pardon özür dilerim, F şıkkıyla eşleştiriyorum. Sileyim. F gitti. İkinciye bakalım şimdi. Y eksi 2x eksi 2 eşittir 0 şeklinde bir şey verilmiş. Burada ne yapıyorum? Ne demiştim? Y'yi yalnız bırak. Y'yi yalnız bıraktım. Eksi 2x'i karşıya gönderirsek arkadaşlar pozitif mi olur işareti? Burada eğim hesaplarken şimdilik sabit terimlerin bir önemi yok. Yani o yüzden onun yerini değiştirip değiştirmemek size kalmış bir şey. Ama isterseniz karşıya atalım hepsini. Y yapayalnız kalsın. Bu durumda da şimdi y'nin katsayısı bana neyi verecek arkadaşlar? Eğimi verecek değil mi? Burada y'nin katsayısı 1 tabii. Sonrasında x'in katsayısı bakıyorum 2. Demek ki burada benim eğimim kaçmış? 2'ymiş diyorum. Dolayısıyla bunu da C şıkkıyla eşleştirdim. Bu da gitti. Üçüncüye bakıyorum şimdi. 2y artı 3x eşittir 0 şeklinde bir denklem veriliyor. O halde ne yapacağım? Onu da başka bir renkte yazalım. Gene amacım nedir? Y'li olan terimi yalnız bırakmak. 2y yalnız kalırsa arkadaşlar artı 3x karşıya nasıl geçer? Eksi 3x olarak. Burada dikkat etmeniz gereken şey işaretler ama artık denklemleri de 7. sınıftan beri çözdüğünüz için ben burada bir hata olabileceğini düşünmüyorum. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor sadece. Şimdi yine ne yapacağım? Y'nin katsayısı 1 olmadığından dolayı bunu yapıyorum. Y'nin katsayısını 1 olacak şekilde 2'ye ancak 2'ye bölerseniz 1 olur. Bu mantıkla ilerliyoruz. 2'ye bölmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ne oldu x'in katsayısı? Bakın diğerlerinde tam sayı bulmuştum. Bu defa bir rasyonel sayı buldum. Gerçi dolaylı olarak aslında tam sayılarda bir rasyonel sayı olduğu için artık biliyorsunuz bunun ayrımını.
Hepsi aslında rasyonel sayı. Sadece burada a bölü b biçiminde buldum. O yüzden m eşittir diyorum yine 3. öncül için. Eğim kaç olacak? Eksi 3 bölü 2. Bunu da kimle eşleştiriyorum? Ç şıkkıyla arkadaşlar. Şimdi hepsini bir sileyim. Temizleyelim ortalığı. Geldim 4'e. Y eşittir eksi 3x diyor. Bakın işiniz kolay. Y'nin katsayısı hem 1 hem de tek başına. O zaman x'in katsayısı bana direkt olarak neyi veriyor? Eğim veriyor. O zaman dördüncüyü de G şıkkıyla eşleştiriyorum arkadaşlar. Geldim 5'e. 5'te ne diyor? X artı 3y eksi 2 eşittir 0. <coughs> Yine ne yapıyorum? Y'li olan terimi yalnız bırakıyorum. 3y eşittir. X karşıya geçerse ne oluyor arkadaşlar? İşareti değişiyor. Bunu unutmayın. Eksi 3x. Eksi 2 de karşıya atalım. Artı 2 olsun. Şimdi ne yapacağım? Bakıyorum yine y'nin katsayısı 1 değil. O zaman ne yapacağım? Bunu bir takım işlemlerle hemen 1 yapıyorum. Ancak kendisine bölerseniz 1 olur. O zaman her iki tarafı 3'e böldüm. Bu durumda y eşittir. Bakın burada eksi x bölü 3 şu demek. Yani x'in önünde gizli bir 1 var demek. Dolayısıyla eksi 1 bölü 3'tür diyorsunuz. Sakın buraya üst tarafta bir sayı yok. O zaman ne yapacağım falan fişman düşünmeyin. Zaten x ya da y tek başınaysa her zaman ne diyoruz? Görmesek de bilmesek de orada bir gizli bir vardır gençler. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Çünkü bir etkisiz eleman olduğu için aslında gerektiğinde yazılan, gerekmediğinde onu ötelediğimiz, işimize gelince kullandığımız bir sayı. Dolayısıyla <coughs> beşincinin de eğimini kaç bulduk arkadaşlar? Eksi 1 bölü 3. Yani yumuşak G imiş o da. Altıncıya bakıyorum. Altıncıya geçmeden önce yine bir temizlik yapalım şuraya. Altıncıyı nasıl bulacağım? 5x eksi 3y artı 6 eşittir 0 demiş bu defada. Yine eksi 3y'yi yalnız bırakayım ben. Ya da 5x yalnız kalsın. Bu defada arkadaşlar eksi 3y'yi karşıya atayım. Çünkü şu an işime öyle geldi. Pozitif olacağı için bu daha çok hoşuma gitti. O yüzden böyle yapmayı tercih ettim. 3y sol tarafta, sağ tarafta olması bir şey değiştirmez. Sonuçta bu bir denklem. 5x artı 6. Her türlü taraf değiştiren işareti değiştiriyor. O yüzden bir yanlışlık yok yani. Şimdi ne yapıyorum? Her iki tarafı ne dedik her zaman y'nin katsayısına bölüyoruz. Bakın en büyük yanılgı da şudur. Genelde biz sol tarafta görüyoruz y'li olanları. Öyle olunca sanki sol taraftakinin katsayısına bölüyoruz. Sol tarafta x de olsa mesela bazısı gidecek illaki x'in katsayısına bölecek. Arkadaşlar uyanık olun. Y'nin katsayısı önemli sizin için. Y'nin katsayısının 1 olması lazım. İster sağda olsun ister solda olsun.
O zaman benim her iki tarafı kaça bölmem gerekiyor? 3'e bölmem gerekiyor. Buradan y'nin katsayısı 1 oldu. O zaman eğim kaçmış? Şurada hop ne görüyorum? 5 bölü 3 görüyorum. Yani Bursa oldu. Değil mi? Altıncının eğimi Bursa'dır. X artı 6y <coughs> eşittir 0 demiş. Burada yine ne yapacağım? 6y eşittir diyorum. X'i karşıya gönderdim. İşareti eksi x oldu. Yine ne yapacağım? Her iki tarafa böleceğim. Kaça böleceğim her iki tarafı? Y'nin önünde 6 olduğu için 6'ya bölüyorum. Zaten bunlar sadeleşince 1 kalıyor. Yani daha doğrusu 1 geliyor ikisinin bölümü. Dolayısıyla ne dedik? Eksi x demek aslında eksi 1x demek. Dolayısıyla eğimi kaçmış? Eksi 1 bölü 6'ymış. Buna da h diyeceğim. 7'nin eğimine. Geldim 8'e. Şimdi güzel bir soru. Yine ben temizleyeyim burayı bir. Arkadaşlar x eşittir eksi 2 ve 10. örnekte olduğu gibi y eşittir 3'lerde eğimle ilgili genelde bir çekinceniz oluyor. Hemen ben bunu şöyle bir koordinat sistemi çizerek size detaylandırmak istiyorum. Birçoğunuzun belki fikri vardır ama bilmeyenler için bir kez daha tekrar etmiş olalım. Hem siz de dinleyin. Şimdi x eşittir eksi 2. Normalde biliyorsunuz yatay olan x yani apsis ekseniydi. Dikey olan da y yani ordinat ekseniydi. Dolayısıyla x eşittir eksi 2. Sen nereden çizersin? Yataydan mı dikeyden mi? X eşittir şu şekilde ben hemen x'in eksi 2 olduğu noktayı işaretledim. Bu durumda sen x'e paralel mi çiziyorsun? X eşittir eksi 2 doğrularını yoksa y'ye paralel mi? Tabii ki de bunlar y'ye paralel olacak şekilde çizilir. Şimdi sana soruyorum. Bu şekilde çizdiğim bir doğrunun eğimini bulmak istiyorsun. Eğim biliyorsun dikey eksendeki uzunluğun, dikey eksendeki mesafenin yatay eksendeki mesafeye oranıydı. Dikeyde evet belli bir sayı söyleyebilirsin belki. Ama yatayda herhangi bir sayım var mı? Yani y eşittir atıyorum 5 oldu. Şimdi yatayda yol almadığın için o zaman buraya ne yazmak zorundasın? 0. Peki bir sayının 0'a bölümü arkadaşlar kaça eşitti? Yani biliyorsunuz rasyonel sayı tanımında da bunu söylüyoruz. <coughs> A bölü B şeklinde yazılan sayılar neydi? Rasyonel sayıydı. Ama burada tek bir koşulum vardı. B'nin sıfırdan farklı olması gerekiyordu. Şimdi burada B'ye 0 verdiğinde yani paydanın 0 olması durumunda aslında ne oluyor arkadaşlar? Tanımsız bulmuş oluyorsun. Dolayısıyla 8.'nin eğimi yani x eşittir eksi 2, x eşittir 10, x eşittir 20, x eşittir a biçimindeki doğruların eğimleri tanımsız ya da eğim yoktur şeklinde ifade ediliyor arkadaşlar. Sebebi de bu dediğim gibi payda da sıfırın olması. Bunun hemen bağlantılı olduğu için ben 10. soruya geçmek istiyorum şu an. Gene çizeyim.
Bir koordinat sistemi. Yatayda x'ler, dikeyde y'ler. Peki şimdi nasıl göstermem gerekiyor? Y eşittir 3'ü. Y biliyorsun dikeyde 1, 2, 3. Şurada 3 sayısı. Bunu da kime paralel çiziyorum arkadaşlar? X'e paralel olacak şekilde çiziyorum. Şimdi eğim tanımında ne demiştik? Az önce yazdık, bir daha yazalım. Y bölü x'tir demiştik. Yani burada sen herhangi bir y'de, dikeyde yol almış mısın? Hayır. O zaman yukarıya 0 yazacaksın. Peki yatayda aldığın yol ne kadar? Bu da nokta nokta. Yani herhangi bir sayı. Peki sıfırın bir sayıya bölümü kaçtır arkadaşlar? Gene sıfırdır. O zaman bu durumda da ne diyeceğim? Y eşittir 3, yani y eşittir a biçimindeki doğruların eğimleri sıfırdır gençler. Dolayısıyla 10.'yu da kimle eşleştiriyorum? A şıkkıyla. Kaldı zaten bir tane 9. örneğimiz. O da basit. Y eşittir eksi 4x demiş mesela. Burada x'in katsayısı kaç? Eksi 4. Y'nin katsayısı 1 ve yalnız başına olduğu için direkt x'in katsayısını eğim kabul ediyorsun. O da E şıkkı olarak karşımıza çıkmakta. Birinci soruyu bitirmiş olduk. Geldik ikinci soruya arkadaşlar. İkinci soruda ne demiş? Aşağıda verilen doğrulardan hangisinin eğimi diğerlerinden farklıdır? Yukarıdakiyle aynı mantıkta yapıyorum. Y'nin katsayısını 1 yap ve yalnız bırak. Unutma, y'nin katsayısı 1 olacak ve yalnız başına olacak. Şimdi buraya baktığında birçoğunuz sanki eğim 2'ymiş gibi <laughs> diyeceksiniz. Ama eğim 2 değil arkadaşlar. Burada az önce bahsettiğim o şaşırtma yöntemini kullanmışlar. Yani x'in sol tarafta veya sağ tarafta olması bir şey değiştirmiyor. Sizin için her zaman önemli olan y'nin katsayısıdır. Y'nin önündeki sayıdır. O zaman benim ne yapmam lazım? Evet. Şunu dediğinizi umuyorum. Y'nin katsayısı 2 olduğu için her iki tarafı 2'ye bölelim. Ben de aynen öyle yapıyorum. Dolayısıyla A şıkkının eğimi kaçtır? Şurada x'in önünde 1 var demiştik. 1'in 2'ye bölümü de 1 bölü 2 şeklindedir. A şıkkının eğimi bu. Şimdi hemen altında C şıkkına geldim. Y yalnız, eğimi de 1. O halde x'in katsayısı yani 2 benim için eğimdir. Şimdi A ile C birbirinden farklı çıktı. O zaman bir tane daha ben incelersem doğru cevabı bulabilirim. Onda da yine D şıkkını kullanalım. Y'yi yalnız bıraktım. Katsayısı 1 çünkü. Diğerlerini karşıya gönderiyorum. Eksi 2x karşıya geçerse artı 2x oldu. Bu durumda x'in katsayısı eğimdir. Yani burada eğim 2'dir arkadaşlar. Muhtemelen diğerinde de eğim 2. O yüzden hiç çözmüyorum. Farklı olan hangisiymiş? A şıkkıymış. <coughs> Geldim altındaki soruya.
Burada ne demiş? Yukarıdaki dağın eğimi. Eğim biliyorsunuz y bölü x'ti. Yani dikeyde aldığım yol bölü yatayda aldığım yoldu. Burada dikey uzunluğu kaç vermiş bana? 120 metre vermiş. Yataydaki uzunluğum ne kadar? 80 metre. Dolayısıyla arkadaşlar 120 ile 80 kaçla sadeleşir? 40 ile sadeleşir. O halde ne diyeceğim? 40'a bölersem, yani 40'la sadeleştirirsem her iki tarafı, ya da şuraya yazayım. 120 bölü 80, her iki tarafı ne yaptık? 40'a böldük. 120 bölü 40 3'e eşit. 80 bölü 40 2'ye eşit. O halde cevabımız ne oldu? Değişik olmuş oldu sevgili gençler. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda ne demiş? Bakalım hemen. 4 bölü 3 eksi 2x bölü 5 eşittir 1 artı x bölü 3 denklemini sağlayan x değerini soruyor arkadaşlar. Burada bir rasyonel denklem var. Rasyonel denklemlerde ne demiştik? Aynı rasyonel sayılarda toplama çıkarma yapıyormuş gibi düşünüyorum. Yani bu ne demek? Paydalar eşitlenmeden işleme başlamıyorsunuz arkadaşlar. Burada bakıyorsun paydalarda ne var? 3 var, değil mi? 5 var, 3 var. Tabi burada bir 1 var tam sayı. O 1'in altında da gizli 1 var. Bunu da yazmayı unutmayın. Yani burada önemli olan şey tam sayı da olsa, rasyonel ifade de olsa hepsinin paydalarını aynı sayıda toplamak, aynı çatı altında toplamak. 5 ile 3 kaçta birleşir? Hemen düşünüyorum 3'ün ve 5'in katlarını. Basit zaten. 15'te eşitlendiğini göreceksiniz. Bunu 5 ile genişletiyorum birinci ifadeyi. İkinci ifadeyi 3 ile genişletiyorum. 1'i 15 ile çarpıyorum. Şuradaki 3'ü de 5 ile genişletiyorum arkadaşlar. 5 kere 4 20. Şimdi neden payda eşitliyorum? Şöyle bir güzelliği var. Bütün terimlerin eğer ki paydaları eşit olursa artık paydaları yazmanıza gerek kalmıyor. Yani artık özgür kalıyorsunuz bir nevi. Özgürleşmek için bu şekilde paydalarını eşitlemeniz gerekiyor. 5 kere 4 20. Paydayı yazmıyorum. Eksi dedim. 3 kere 2 6x dedim. Eşittir. 15'te 1'i çarptım. 15, 5 ile 3'ü 5 ile x'i çarptım arkadaşlar. 5x oldu. Bu şu an normal 7. sınıfta gördüğümüz bir denkleme dönüştü. Bir bilinmeyenle. O halde ne yapıyorum? Bilinenleri yine bir tarafa. Bilinenler dediğimiz burada nedir? Sabit terimler. Yani sadece sayılar. O zaman ne yapayım? Ben buradaki 15'i karşı tarafa göndereyim. Bu karşı tarafa giderse işareti ne oluyor? Tabii ki de eksi oluyor. 20'den 15 çıkarsa da ne kaldı? 5 kaldı. Aynı şeyi arkadaşlar ne için yapacağım? X'li olan terim için. Yani eksi 6x için. Bakın işaretiyle birlikte alıp götürüyorsunuz. Tabii işareti de değişiyor bu noktada. Eksi 6x'ti. Sağ tarafa geçince ne oldu? Artı 6x oldu. Yani 5x ile 6x'in toplamından burada nedir diyeceğim? 11x'tir diyeceğim. Şimdi ne yapıyorum? Her iki tarafı kaça bölüyorum? X'in katsayısına bölmek zorundasınız ki x yalnız kalsın. Ancak o şekilde x'in katsayısı 1 olmadan çünkü bir değer bulunmuyordu. Her iki tarafı 11'e bölüyorum. O halde x kaça eşitmiş arkadaşlar? 5 bölü 11 rasyonel sayısına eşitmiş. Yani cevabımız Bursa oldu. Şöyle temizleyelim hemen yine. Devam edelim sıradaki sorudan. <coughs> 3x eksi 4y eşittir 12 doğru denkleminin grafiğinin eksenleri kestiği noktalar hangisinde doğru verilmiştir diyor. Burada arkadaşlar eksenleri kestiği noktaları soruyorsa x yerine 0 verip y'yi kestiği noktayı buluyorsunuz. Y yerine 0 verip de x'i kestiği noktayı buluyorsunuz. Aslında yaptığımız işlemler gayet basit. Hemen x yerine 0 yazalım. X yerine 0 yazdığında 3x terim kayboluyor değil mi? Bu durumda eksi 4y eşittir 12 mi oldu? Her iki tarafı y'nin katsayısına böleceksin. Yani eksi 4'e. O zaman cevap ne geldi? Eksi 3. Demek ki bizim bu denklem, bizim bu doğru denklemim 0'a eksi 3 noktasından geçiyor. Birincisi bu. 0'a eksi 3 zaten sadece C ve D'de var. O zaman iki şık kafadan gitti. Şimdi devam ediyorum. Bu defa da ne yapacağım sevgili gençler? Y yerine 0 yazacağım. Y yerine 0 yazacağım. Bu defa da y'li olan terim gitmedi mi? Gitti. 3x eşittir 12 geldi. Bu durumda da x kaçtır? Her iki tarafı 3'e bölersen 4'tür. Yani bizim bu denklem 4'e 0 noktasından da geçiyormuş. Dolayısıyla D şıkkını da eliyorum. Cevabım C oldu. Devam edelim. Sayfada son iki sorumuz kalmış. Onlara da bakalım. Ne diyor altta? Ayşe burs verdiği üniversite öğrencisine doğum gününde hediye alacaktır. Bunun için 200 lira burs parasına her ay 50 lira eklemektedir. Ay sayısına x, biriken paraya y dersek ay ve biriken para arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi zaten bu arkadaşın kumbarasında hiçbir değişkene bağlı olmadan arkadaşlar 200 lirası var. Yani burada 200'ün x ya da y gibi bir değişkene eklenmesine gerek yok.
Yani bu sabit bir terim olarak karşımıza çıkacak. Dolayısıyla C şıkkını eliyorum. A şıkkını da eledim. Sebebi şu. 200'ü hiçbir şekilde denkleme katmamış. 200 cebimde duracak zaten. O var. Peki her ay ne kadar atıyor kumbaraya? 50 lira atıyor arkadaşlar. Bunun kaç ay birikeceğini biliyor muyum ben? Bilmiyorum. Sadece ay sayısına x demiş. O zaman 50 ile de x'i çarpıp kime eklemem gerekiyor benim? 200'e, yani en başta bulunan miktara. D şıkkı niye olmuyor? Sadece x demiş. Yani ay sayısı kadar ben para biriktirmiyorum ki. Her ay 50 lira biriktiriyorum. Yani bir ay atarsam 50 liram olacak. 2 ay atarsam 100 liram, 3 ay attığımda 150 liram olacak. Dolayısıyla sadece x burada işimizi bozuyor. O yüzden cevabımız Bursa. 7'ye bakalım. Doğru denklemlerin hangisinin grafiği orijinden geçer demiş. Orijinden geçip geçmediğini anlamanın aslında çok basit bir yolu var. Ben şu şekilde söylemiştim öğrencilerime. X'li terim olacak. X'li terim okey. Ayrıca Y'li terim de olacak arkadaşlar. Fakat eğer ki orijin varsa işin içinde sabit terim istemiyoruz. Sabit terim hayır. Bakıyorum şimdi B şıkkında evet x'li terim var, y'li terim var ama işi bozan ne? Şuradaki sabit terim. O zaman gitti. B orijinden geçmiyor. B için ne diyeceğim? <laughs> Sabit terimde olduğundan dolayı bu eksenleri kesiyor diyeceğim. Aynı şekilde x'li terim var, y'li terim var. Bir de sabit terim var. D de gitti. X'li terim var, y'li terim var, sabit terimi de var. O zaman C de gitti. Hemen örnekleme ile birlikte ispatlayarak size göstereyim neden A şıkkı. Dedik ki farz edelim ki bunu bilmiyorsunuz kısa yolunu. Hemen ne yapıyorsun? X yerine 0 yaz. Eğer ki Y de 0 çıkıyorsa bu durumda 0'a 0 arkadaşlar başlangıç noktası dediğimiz orijin miydi? Evet öyleydi. O zaman direkt ne diyorsun sen? 0'a 0 başlangıç noktasından geçer diyorsun. X yerine 0 yazdığında Y 0 çıkarsa o zaman işin basit. Hemen A şıkkında deneyelim bunu. X yerine 0 yazdım. Yani şu terim gitti mi? 5x. 2y eşittir 0 geldi. Y yerine neyi yazarsan sonuç 0 olur? 0. Gördüğün gibi x de 0, y de 0. Demek ki orijinden geçiyor diyebiliyoruz.